Eskiden rakı fakir içkisiydi. Yani fakir değil de herkesin içtiği, ulaşabildiği bir içkiydi. Öyle diyelim yani. Biz de içiyorduk. Biz fakir olmadık da. Biz dediğim ailede işte annem babam içerdi. Herkesin içtiği bir şeydi. O yüzden böyle şeyler olurdu. Böyle hani TRT'de mesela tamam onun konsepti rakı olmazdı ama evinde oturup iki duble içen insanların mesela açıp izlediği TRT'de böyle cumartesi günleri, pazar günleri işte türkü veya Türk sanat musikisi dinletileri olurdu. Özel kanallarda da mesela Star'da da böyle Adnan Şenses falan böyle bayağı çilingir sofrasıyla şarkı falan söylerlerdi. Fasıllar falan olurdu. Artık yani ben rakı almaya eriniyorum amına koyayım. Çok pahalı çünkü yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Çok pahalı abi. Anasının amı. Yani içilecek gibi değil kardeşim.